Yeni video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bomba gibi bir video geliyor. Hazır olun. Bunun öncesinde dedim ki item tanıtımını falan yapmadan VS'lik karakterimizin, büyülü keskinimizin şu zırh yarım kalmıştı. Sana selam olsun kardeşim buradan. Bunu artı 7, artı 8'e basabilir miyiz diye düşünüyorum. Artı 6 bilmiyorum, artı 7'ye zaten basarsam 8 kesin denerim. Titan dioksit çünkü en zaten pahalı olan. Buna bir artı deneyeceğiz. Düşüncem artı 8 tabii ki. Ama bakalım, ben bir artı basma malzemesini toplayayım toplu şekilde. Sonra beraber basalım. Geldik şimdi, ilk seferleri siz de şey yapayım. Sonra zaten eğer zorlarsa kendim artı 6'ya falan kadar getiririm. Anlaşıldı hocam. Bir 10 saniye basayım ya şöyle. Kara ateş zırhı acaba nasıl gözükecek? Keşke şöyle bir suramız olsa da 110 görebilsek artı 6'da falan nasıl gözüküyor. Efsunsuz olsa daha hızlı geçer tabii ki. Bu bizi yoracak gibi. Sıkıntı değil ama artı 6'yı şöyle keşke görebilsem ya. Nasıl oluyor? Artı 6 oldu. <laughs> Çabuk oldu bu. Titan dioksit. Aklıma şey geldi arkadaşlar. Dedim ki ben bunu parşömenle atmayayım. Bir tane demirci taşı çıkmıştı benim çara. Geçen gün tombaladan. Dedim ki onunla deneyeyim bari. Gideyim Ninja'ya geçeyim. Ninja'da atayım. En azından çünkü titan dioksitin fiyatına bakmadım ama çok pahalıydı. 2-2,5 won falandı. Server gerçekten o yönden sıkıntı. Titan dioksit çok saçma şekilde bir artıyor bir çıkıyor. Bunu 1.69. Mesela şöyle bir çılgınlık yapmamız yok mu hemen? Hem video içerik çıkar. Bakıcınamadan çıkıyor bana anasını satayım. 8M. Hem de bir açılım kanka, adamsın. Harbiden çok saçma. 18 tane de çıkması lazım. 20 tane de çıkar mı acaba? Yok ya, 12M'e geliyor. Bence hiç riske değmez. Alalım buradan. Çekelim sizle beraber. Titan dioksit. Çünkü çıkmayabilir yani. 9M'den devamlı olsaydı alacaktım. Bakalım. Oraya verelim, orada deneyelim. Kardeşim tek atımlık kurşunum var. Kurşunum var. Bak. Samimi söylüyorum, başka yok ha. Beni geçersen mutlu edersin. 8'e de bir tane demirciye kitap alır denerim. Ama 7'de de yakmazsın çünkü titan dioksiti gördünüz aynı. Parşömen kanka, parşömen vuracağız buna. Kim dedi lan demirci kullan diye. Şimdi artı 6'ya yine geçti. Bu arada kardeşim tekrardan video selamlar söylemiş. Teşekkür ederim, aleykümselam kanka. Herkes de öyle diyordur şu anda. Şu an beni çok şey yapıyor ya. Geçer misin acaba? Bak demirciyle yaktın kanka. Bu çarın şansına aslında güveniyorum. Pek güvenmiyorum aslında da. Yalan olacak. Bakalım.
4 won girdi. Şimdi tekrardan artı 6 oldu. Bu sefer bir totem motem yapalım. Europe DJ atmamız yok mu? Sevmem aslında ama. Abi full de düşük rakam geldi ya. Kardeşim sen şurada dur. Lütfen geçer misin? Artı 7 yapayım. Gerçekten yansıtacağım bu arada. Fazla bir şey yapmayacağım. Artık direkt yansıtacağım. Hemen artı 6 deneyeyim. Siz de görün düştüğünü. Aa. Hiç videoyu kesmeden. Videonun şansını kardeşim geç. YouTuber'lar şanslıdır. Sen şansını kullan bak. YouTuber'sın sen oğlum. Sen YouTuber çarısın. Kendime de YouTuber demem. Adamsın. Kardeşim adamsın lan. 8 <laughs> neyse denemeyeceğim. 8 olsun 7 olsun yansıtacağım dedim. Şimdi bunu neyle söküyoruz onu da bilmiyorum ama yansıtmaya geri alma falan filan şeyidir. Onu alalım. Bunu kara büyü neymiş ya? Kara büyüden çevirelim. Şu güzelim zırhcağıza bir yansıtalım. Bu arada onun öncesinde arkadaşlar bir çılgınlık yapacağım. Şimdi yaklaşık 54 tane gördüğünüz gibi parşömenimiz var. Şimdi size para kasma taktiği göstereceğim hemen. Kemerler, ruh. Artı 0 bir kemer alıyorsun buradan. 2M. Fazla para değil. Enerji parçası. Şimdi totalde şuraya yazacağım. Şimdi ejderha parşömenlerini kendiniz ayışı açtığınız gibi yaşam, kritik, delici gibi açtığınızı düşünün. Bunlar bedavadan geliyor ve para etmeyen şeyler. Şu an ticareti olmadığı için. Bunu nasıl paraya döndüreceğiz? 54. Bunu boş ver. 28 won 443 M paramız var. Bunu ben şimdi enerji parçası toplayacağım videoyu kapatıp. Şeyi de kemeri de artı 8'e 7'ye kadar deneyeceğim. 7'de videoyu açarım. 8'de beraber deneriz. Eğer şayet geçerse ona da bakalım. Şu an en son 9, 7, 8, 9 won falandır diye düşünüyorum. Ruh kemeri artı 8 var mı hocam? 9 won. Bak tertemiz. 9'u 40 won. 35'e koy sat hocam. Bakalım deneyelim biz. Ulan var ya çakal faction görüyor musun? Tam alıyordum böyle hızlı hızlı. 47 arada kaydıracaktı. Videoları artık küfürsüz yapmaya karar verdim. Daha yeni çok küfür ettim çünkü. Kim dedi bu canavar kemeri basalım falan filan. Nedir yani bu? <laughs> Basılmıyor kardeşlerim. Hani çarın şanssızlığı mı diyeyim? Bugün bende mi şans yok diyeyim? Acele mi ediyorum ondan? Hani totemsiz motemsiz atıyoruz da alakası yoktur yani. Atmayın yani. At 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 yere. Şunu basayım bir kere de şu şeyde kaybolsun parşömen. Böyle atalım. Önemli değil yani. Şimdi gidelim zırhımızı yansıtalım. Şu an zarar etmiş gibi olabilirim. Kaç em vardı bakalım burada.
443 enerji parçası aldık ya. Öyle düşünelim. <laughs> Zarar yok yani. <laughs> Evet, şimdi geldik yansıtmaya geri alma. Buradan mı? Evet. Kara büyü zırhı geri alıyoruz. Ve aldık. Şimdi şunu bir çıkartalım. Allah, itemler. İtemler gözüküyor. Gidelim. Şu güzelim cihaz şeyi yansıtalım hadi. Şimdi başka ne kaldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani yapılacak bir şey kalmadı. Şunları enerji kristaline dönüştüreceğim bu arada. Ay, nasıl gözükecek acaba? Çok merak ediyorum. Bonus emişi. Rıp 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 kombinasyon. Yansıtma. Aynen kanka. Ya şimdi <laughs> böyleydi değil mi? Kaldıran nesnesindir, doğru. Tamamdır. Hazır mıyız? Gerçekten ben hazır değilim. Şşş hocam. Bak bir bak. Şşş. Sen var ya. Sen var ya, dur dur. Öf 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 öf. Karaktere gel. Karaktere gel. Ulan var ya. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Yemin ederim artı 7 artı 7 ama çok iyi değil mi? Bakayım bir lan, yakınlaştırayım. Fişek. Samimi söylüyorum, fişek. Güzel oldu ya. Hoşuma gitti gerçekten, böyle mutlu oldum şu an. Şimdi item tanıtımı yapalım. İtemleri arkadaşlar şöyle söylemek gerekirse birazını borç, birazını şey yaparak aldım. Hani şu an az bir borcum var herhalde, bir iki haftaya falan öderim. Fakat güzel itemler aldık. Hani şöyle idare edecek, 61'de kesecek nadir insan var. Hani kesecek elbet var çünkü simyası Efsoset. Kesecek yani çok insan var öyle diyeyim, yüksek levelde, ama düşük levellerde VS'lik adamlarda gene kendini savunacak düzeyde dizdik. Yani artık şeyde katta rahat rahat kesemezler. En azından yaşamla ayakta dururum orada. Zaten keskinlik çar. Slotu kestiğim zaman hayatta kesemezler. O yüzden mutluyum. Şimdi geçelim. İlk öncelik olarak arkadaşlar simyamı zaten biliyorsunuz. İdarelik dizmiştik. Çünkü kusursuz dizeceğimizden dolayı böyle hemen hızlı geçeyim. STR ort 5'te 5 blok bu bu. Yani üst düzeyde bir simyası yok. Ama şu paneli kusursuz dizeceğimi size temin ederim. Yani bunun için uğraşacağım, yapacağım. Belki 3 ay, belki 1 yıl sonra. 3 ay demeyeyim, 3 ay kısa bir süre. Kusursuz dizmek gerçekten zor çünkü. Kostümden başlayayım. Bıçak, kılıç, pençe. Yani güzel bir esun. Biraz kombinler yanlış olsa da yani idarelik kombin dizdik. Bu da pençe, bıçak, ok. Gönül ister ki burada çiftel olsun ama silah fişleri gerçekten bulunan bir şey değil. Bunu bile bulduğuma şükrediyorum bu arada.
Auramızı zaten gördünüz. Sersem beceri. Bunu da VSL'ye çevirebilirdik aslında. Sersem yaralı bloklu bir şey emdirebiliriz. Zaten bir oran verdiği için. Kuşağımız güzel bir kuşak. Art 9 anka emdirili. 5 yarısı var. Bir zehirleme, 5 de büyü hızı var. Hani buna şey de takılabilirdi tabii ki. Zodyaklı kuşak da takılabilirdi ama bunu bir arkadaşından aldım uyguna. O yüzden bunu aldık. İdare eder. 5 yarıda 5 yarıda zehirleme de var. Büyü hızı da var. İşimizi görür az da olsa. Şimdi gelelim silahımıza. 49 ortalama savaşçı kavrama var arkadaşlar. Hani düz vurmak için kavrama şart tabi. Birebir için bu. Yani gönül ister ki şöyle 45 üstü yaralı şeyli delicili bulayım ama serverda yok. Olan da saklıyor zaten. Bunu da bir arkadaştan aldım. Hani büyülü saldırı değeri benim işime yaramıyor açıkçası. Tek çözmem benim büyü. Gerisi büyü değil. Hani STR ata. Şurada bak yazıyor zaten. Büyülü uzaktan saldırı. Büyülü yani. Bak büyü. Burada fizik yani. Bu aynı şey gibi. Ruh gibi falan düşün. STR. Yarı var. 15 büyüsü var. Gerçekten güzel HP üretimi. Ve 7 efsun. Zehirlemesi de varmış. Bak bunu ben okumamıştım. Güzel yani. Elit bir kask. Hani nadir kasklardan. Kalkan sersem yok. Güç 10, 10 yarısı var. Ulan harbi itemlerimi bilmiyorum ha. Zırhı zaten gördünüz. Kılıç, çift el, bıçak, pençe. Ok yok burada. HP'si yok. HP sıkıntım var. Gerçekten o benim büyük bir sıkıntım. Ama onu da çözeceğim inşallah. Art 9 keten kemerimiz var. Bu zaten böcekli bir, yani yaralı, çift yaralı bir buz tılsımı ya da herhangi bir tılsım almak lazım. Bu da farmlık şeyimiz, kılıç 15'i var. O da güzel ya. Kılıç 15 kasılırken falan iş yapar. Şimdi burada bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şöyle bir abonos küpemiz var. Kılıç 15, çift el 15, pençe 10. 15, 30, 40 savlı. 7 efsun büyülü saldırı değeri. Ulan istemedim ama hep yani bu geldi, uyguna geldi. Ben uyguna aldığımı düşünüyorum. 20-25 won arası falan bir fiyat vardı. Öyle bir fiyat aldık herhalde. Tam hatırlamıyorum ama uygun, uygun bence. 7 efsun hem de 40 sağlı. Bilezik. Bileziğimiz nerede? Bileziği zaten biliyorsunuzdur. 10 yarı 15 büyü 5 delici. Gönül ister ki 10 delici olsun ama işte HP'si bunun da yok. Bak buradan da HP açığım var. Zırhtan açığım var. Ayaktan var gene de. Her neyse. Kalkana gelelim. 10 yarı. Bir şey yok. Aslan ağzı 10 yarı. Bunda da pek bir şey yok. Bunları zekalıya dönüştürebiliriz. Zeka blok. Orası da ayrı bir şey. Bu zaten <laughs> level silah. Şöyle bir uçan büyücü aldık. 5 yarı 10 kritik 10 delici. Bu top savaşlık atıyorum. Savaşçı nice ikisi bir dalarsa bunu çekeriz falan. Ama gerek kalmaz diye düşünüyorum. Bu zaten kendimiz getirmiştik bunu. Bu da farmlık.
Bunu da farmlık getirmiştim. 2000 EP 10 derece. Atıyorum mesela adamda kılıç takıyorsa, çünkü fişte şey olmadığı için benim kılıç olmadığı için ondan takıyorum mesela. 10 derece oradan işim görüyor. 10 derece yüksek. Böyle bir kolye var. Bunu bir abimizden aldık. Burada da 50 sav var. Çanı var ama HP'si yok işte. HP sıkıntım bak burada da gözüküyor. Bu zaten dediğim gibi bu da farmlık. Bir KHP 10 kritik. Bunu da 12-13 fona falan mı aldıydık? Tam hatırlamıyorum. Bu da ninjalar için. 44 ortalama, 2 yarı bir derece güç 4. Bence güzel. 9 zehir yansıtmalı. Bu arada bunun da triton yansıtmalı. Ayakta bunu da Serdar abiden aldık. 40 sav mı burada? 60 sav var totalde. Ok savunmasını da sayarsak. Bunu da giyelim. Bu 10 yaralı düz. 10 yarı 10 ok. Bunu niye aldım bilmiyorum. Yani bu öncesinde vardı. Yani itemler alınmadan öncesinde vardı. Şöyle bir 10 yarı 15 büyük kaskımız var. Başka da bir şey yok. Tek sıkıntımız kusursuz bir çar dizmek. Bunu da nasıl dizeriz gerçekten bir bilgim yok. Şöyle sadece VS videosu, VS olarak bunu algılamayın ama sadece bir kere vuruşta göstereyim, sövmesinler çünkü. Bunu diğer videoda o olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. VS yazayım arkadaşıma. Belki kabul eder. Ninja kalkanını takalım. Şöyle şebnemlerimizi de yaptık. Kanka deneme. Şu an vurduğumu göremedim ama bir tane daha yapacağız. Tebrikler kanka. VS. Oo, bu Atakum alıyorduk. Atakum git. <laughs> Kanka sen de atmam. Kral sevgiler. Bir tane arkadaş da VS atayım, sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaş serbest açtı. Hazır burada açmış adam varken. Bu arada 3.100 vuruyor ama ninja taşı ekli. Yani normalde 4 falan vurur herhalde. Bir de buz tılsımımız yok. Yani yarımız da oradan eksik var. Biyolog dersen bir sıkıntı. Biyoloğu zaten ork dişinde bile değil. Almadım bile. Şimdi alacağım onu da yani. Bugünden sonra şey yapacağım artık. Onu da biraz önemseyeceğim. Onu da bitireceğiz inşallah. Oo, öldüm lan yazıyor. <laughs> Şu ninja atar bende vs. Bu arkadaş VS'lik bir arkadaşa benziyor. Bakalım atalım. Ninja silahımızı ekleme tamamdır. Allah. Ya şu olaydan nefret ediyorum. Ulan benim 10k canım niye var? Bir dakika bir dakika bir dakika. Kanka başladın ama. Gel buraya. Benim şu an bir şeyim eksik. Şu an bir şeyim eksik. Şu an eksiğimi bulmaya çalışıyorum bu arada. Tamam, neyim eksik olabilir acaba?
Porkim eksikmiş. Tam bir aptal değil mi? <laughs> Porki yokmuş. Bir de şöyle deneyelim. Allah Allah, ölüyorum. Lan lan lan. Şimdi neden yaşam bastın diyeceğim de. Kanka <laughs> kostümü de çıkartmıştım. Şöyle havalı gözükeyim diye. Arkadaş da sağlam gömçürdü valla. Bu arada skill'i peyleyeceğiz. Aynen. O büyük eksiğimiz. Şu an 2.3, 2.4. Yani bir düz hata alabilirim arkadaşlar ama biraz şey var. Oyunda da biraz lag oluyor. Değişik bir şey yani. Tebrikler. Yaşam bastım, ona bakma kanka. Çünkü <laughs> kostümüm şey yoktu. Bıçak 15 oradan eksiğim vardı. Bu arada şu an totalde sonuçlarımızı gösterelim. Çiftelim az arkadaşlar. Bir de okum azdı. Onu diğer kostüm, bir tane daha kostüm yaparsam onunla onu tamamlarım. Yeni bir teknik nedir ya? Bir tane enerji kristali üreteceğiz. Hemen bir tane enerji kristali üreteyim sizin yanınıza. 5'lik verdi, olmaz. Ben bir tane onluk yaptırayım arkadaşlar. Geleyim, ondan sonra değerlerimize beraber bakalım. Sonunda bir onluk verdi. Bunu da basalım. Şu an 13, 12.5K falan canımız var. Onu yükselteceğim dediğim gibi. Statü olmazsa Dex'ten alacağım. STR'den alacağım. Biraz HP yükleneceğim. Çünkü canım gerçekten çok az olduğunu düşünüyorum. İleride yani bileziğimizin mi artık bir içtemimizin mi falan bir şey değiştireceğiz yani canımızı yükseltmek için. Aslında kusursuz 6'da 6 yeşim taksak çift HP o bizi bayağı götürür. Sadece şu an savunmayı göstereyim. Kılıç 66'ymış. Hançer 63, pençe 74. Mesela pençemiz çok. Anladın mı kanka? Mesela silah fişinde pençe var ya, bunu değiştirip çifterli alırsak 48 çiftel olur. Hançer düşer 59'a. Örnek veriyorum, o oradan kurtarır. Şu an yani tam bir VS'lik yapmadığım için böyle. Hani biraz düzen çektim ama tam bir kombin uymadı. Daha doğrusu kombini uyduramadık. Çünkü silah fişi yoktu. Ama uyduracağız silah fişinden falan filan bir şey yapacağız yani. Bunu totalde en kötü ihtimal birinin 55 olması lazım yani. Çünkü adamlar vuruyor gördüğünüz gibi. Silah fişinde mesela pençe yok. Pardon, çiftel yok. Oradan eksiğim var. Pençem çok fazla bu arada. Yani burada da idare edecek şekilde okta 41'i varmış. Çanda 22. Bu bence şu anlık bir 61 karakter için idare eder herhalde ya, eder. Dediğim gibi sadece çiftelim az. Çiftel içinde bir tane silah fişi alsam 45 olur. 48 olur. Ondan onun yanına da ok getiririm. Çiftel ok olsa 45 olur. 48 olur pardon, özür dilerim. 56 da o olur. Mis gibi abi, 56'ya 48 50 desek. 56'ya 56 desek. Yani rahat rahat götürür kanka o bizi. Çünkü çiftelli adam da az. Çiftelli adam da tek vuracağını düşünmüyorum artık. O kadar da değil yani. 61 level adam da tek atmaz. Sadece canımız az. Dediğim gibi onu halledeceğiz.
Bu video bu kadar olsun kardeşlerim. Şöyle sonunda dans ederek, bu dans iyi değilmiş. Bu da değil. Aynen. Kral dansı ya. Bu video bu kadar olsun. Gerçekten bence güzel işler yaptık. Yani dizmeye çalıştım çarı ufak da olsa. Ama dur bir dakika, şu skill'i p'lemeden gitmek yok. Evet, şimdi geldik. Kötü ruhumuz da var. İlk bir tane okuyalım. Süresi gelmiştir. Oo, tekte de G10 oldu. Çok tatlı oldu. İnşallah. Şu an Zen nerede olduğunu hatırlamıyorum ya. Zen var. Ay ışığı açtık ama bulamadım. Kankam geçti, yorma beni. Zalim yap şöyle bir anda direkt zalim olayım. Geçtiğini göreyim, geçmedi gene. Puan yetmeyecek. Gene hata. Evet kral, geçecek misin? Bizi mutlu et. Geçme geçme. Adamsın. Geçti. Evet, ikinci skillimizi de P'ledik arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Şu an iki tane P'miz oldu. Artık çözmeyi de biraz P'lersek, yani bir G'memiz lazım bunu. Bu nasıl geçecek bilmem. Çünkü gerçekten çok yolu var. Şu an bir tane BK okuyacağım. Eğer tabi BK varsa depoda. Varmış. Okuyalım. Bir tane sonra M3 oluyor. Hadi bunu da alalım. 7 tane kötü ruhumuz var, okuyayım. Gene yandı. Gene yandı. Maşallah maşallah. Fişek gibisin kardeşim. Evet, M3 oldu. Ne kadar tatlı. 27 oran veriyor. Bu totalde kaç veriyor ki P'de? 55, 45, 55 falan bir şeydi. Bunu da buraya koyalım. Bence güzel oldu bu video. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videonun şerefine artık şu yeni çarımızın, hesabımızın şerefine bir güzel bir like alırım. Bu çarı gerçekten devam ettirmemi istiyorsanız VS'lik yönünde, yani artık bir sadece şu an dediğim gibi idare eder itemler var, bayağı bir idare eder. Sadece simya ile oynamamı istiyorsanız, kusursuz bir set takmamı istiyorsanız buna, kusursuz set takıp VS atmamı istiyorsanız gerçekten bir abanın videoya. Like atın, beğenin, yorum atın. Gerçekten yorum atın ki sizi arkadaşlar birebir zaten yanıtlıyorum her şeyi. Okuyayım orada. Hiç olmazsa sizden de biraz fikir alırım hem VS konusunda. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Bomba gibi geleceğiz inşallah. Ve diğer videoda VS videosu olacak. Tamamen bu çarın VS videosu. Bay bay.